Hala
Tutmuşlar.
Bu ülkeyi kutlayacak.
Adana devlet güvenlik
Mahşerde onlardan ışık ve
Geldi.
Ya susturacaklar ya yaşatacaksınız. ART ekranından tarihe not düştüler. Kuytularda korkudan titreyenlere inat, sözlerini sakınmayıp zihinlerini teslim etmediler. ART, Türkiye'nin sancılı yıllarının konuşmalarını, tartışmalarını bir araya getiriyor. ART toplumsal hafızamızı koruma altına alıyor. Anadolu'nun vicdanı Nihat Genç'in kıldan ince, kılıçtan keskin sözleri. Banu Avar'ın sadece istenenleri değil, ufkun ardında neler olduğunu anlatan analizlerini. Büyük dava adamı, Türk'ün Kıbrıs'taki hamisi, Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ın kanayan yıllara dair notları, bugüne ışık tutan tespitlerini. Her şeyi duyan, yolu hep belgelerle kesişen, gazetecilik yapmak değil, gazeteciliği yaşamak diyen Saygı Öztürk'ün yorumdan öte bilgi veren programlarını. Cumhuriyet'in kalesinden cesur ses, Ümit Zileli'nin bugüne ışık tutan konu ve konuklarını. Ruh ve inanç dünyamızı zenginleştiren İsmail Coşar'ın tadına doyulmaz sohbetlerini kayıt altına alıyor ve çok özel CD'lerle Türkiye'nin hafızasına işliyoruz. Ya susturacaklar ya yaşatacaksınız. Yaşayacak olan Türkiye'nin yürekli sesi. Yaşayacak olan Türkiye'nin hafızası. Sözü olanın bile sustuğu günlerde söz edebilenlerin kıymetini çok iyi biliyor ve tarihe not düşüyoruz. Nihat Genç, Banu Avar, Rauf Denktaş, Saygı Öztürk, Ümit Zileli ve İsmail Coşar'ın fikir dünyamıza tercüman olan program kayıtları yakında kütüphanenizdeki yerini alacak. Ya susturacaklar ya yaşatacaksınız. Bekleyin.